Selamlar, ben Ryfen ve bugün Forager oynuyoruz. Geçen bölüm ne yapmıştık? Geçen bölümün üzerinden bayağı bir geçti. Yani ben sanırım üç dört gündür oynamıyorum Forager'ı. En son bir tane daha banka yapmıştık. O da çalışıyor. Daha sonrasında taş masayı yapmıştık. Hmm, hatırlıyorum. Taş ocaklarını yapmaya çalışacaktık. O yüzden maden kazıp e, değerli taşlardan kazanmaya çalışıyorduk. Bakalım. Evet, topaz ve ametist gerekiyor şu anda. Ve bir de ne yapmaya çalışacağız? Orta boy çanta yerine büyük cüzdan düşünmüştük. Evet, bu bölüm o zaman taş ocağını yapmaya çalışacağız. Ama küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Eğer bu tarz videoları seviyorsanız ve Forager serisinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Ve bir de videolara like atmayı ve görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın lütfen. Bu kanal sizin yorumlarınız, like'larınız ve abonelikleriniz sayesinde gelişiyor. Bu kanalı lütfen beraber büyütelim. Obeliskimizi de açtık. Ve bunun yanı sıra küçük de bir e, kötü haberim var. Yaklaşık bir haftadır kanala günde iki tane video yüklüyordum. Lakin bunun bir artık sonu gelmek zorunda. Ben bir üniversite öğrencisiyim. Şu an tatilimde olduğum için ve ametist bulduk. O beş oldu. Topaz bulmamız gerekiyor. Neyse, dediğim gibi üniversite öğrencisi olduğum için e, günde iki video beni biraz zorluyor artık. Ve videoların süresini de yaklaşık yarım saat kırk dakikalardan yirmi dakikalara geri düşürmek durumunda kalacağım. Ve günde bir video gelecek. E, maalesef bunu bu şekilde yapıyorum. Çünkü e, eğer bunu yapmazsam e, devamlılık sağlayamayacağım kanalda. Yani her gün yeni bir video gelemeyecek. Eğer bu türlü olursa haftada bir tane iki tane falan gelecek ki e, ne YouTube algoritması ne de ben bunu istemem açıkçası. Her gün yirmişer dakikalık videolar güzel olacaktır. Yani Forager için konuşacak olursak iki tane obelisk süresi olacak. Bunu hani böyle bir standarda bağlarız. Hani yirmi dakika diyorum ama tabii ki yirmi dakika olmayacak. Atıyorum yirmi üç dakika, yirmi beş dakika vesaire. Hani o tarz şeyler. Şimdi ne yapıyoruz? Enerjimiz azalmış. Yemeğimizi yiyelim hemen. Geçemedim bir şuradan. Bu kıyafeti kendim diktim. Hmm. Yolun ışıkla aydınlansın. Başka bir konuşması yok herhalde.
Şimdi yapmamız gereken şey taşları kesmek. Olabildiğince çok taş keseceğiz. Ve geçen bölüm şu saçma sapan <laughs> dev sevgi pıtırcığı pancarları açmıştık. Pancarı olan adayı açmıştık. Yani ne yapmam gerektiğini açıkçası bilmiyorum. Bu sevgi pıtırcığı pancarı öldürmeli miyim? Ben burayı üst yapmak istiyorum çünkü. Abi sürekli de zümrüt çıkıyor. Yani bir tane topaz çıksa her şey hallolacak ama. Bu arada son zamanlarda biraz boğazım ağrımaya başladı. Ee, ondan dolayı yanıma bir çay aldım. Çayımı içerken aynı anda e, videoyu çekiyorum. üç yüz kırk üç. Bakalım arazi satın alabiliyor muyuz? Ee, yok. En ucuzu ne kadar? beş yüz altmış var. dokuz yüz altmış var. iki bin var. iki bin dört yüz. beş yüz altmış. Ya bu bölümün sonuna doğru alırız herhalde. Şimdi ne yapacağımızı kararlaştırmamız lazım. Evimizi yapacağız. Evimi buraya yapacağım zannedersem ve bu dev pancarı da ortadan kaldırmamız lazım. E, bu arada nasıl oyunları sevdiğinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. E, eğer Game Pass'te mevcutsa aşağı yukarı bütün oyunları oynayabilirim gibi. İleride nasıl oyunlara başlayacağım? Düşüncelerimi söyleyeyim bu arada. Etrafta işte ne bileyim X P kasarken. Mesela Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm serisine başlamayı düşünüyorum.
Sonra Metal Gear Solid beş e, Phantom Pain'i oynayacağız. Yani bunlar hani kısa vade olmayacak tabii. Uzun vadeden bahsediyorum. E, kanalı bırakmaya niyetim yok. Daha yeni başladım. Hani yıllarca sürecek. İnşallah. Bakalım. Ama işte dediğim gibi oynamak istediğim oyun türü genellikle shooter tarzı değil de işte League of Legends'tır, pardon shooter diyorum, Valorant'tır, ne bileyim C S G O'dur değil de ya da işte rekabetçi League of Legends gibi değil de biraz daha böyle küçük, garip tarz oyunları e, oynamayı seviyorum. Ve bunların videosunu çekmekten zevk alıyorum. Ayrıca hikayeli oyunlardan hoşlanıyorum. Yani mesela God of War gelebilir. İşte Red Dead Redemption, e, ne bileyim Cyberpunk iki bin yetmiş yedi. E, Horizon Zero Dawn'u da almıştım. Onu da oynayabilirim yani bir ara. Birisi yorumlarda şunun, şu bulmacanın nasıl çözüleceğini söyledi bana. Buradan selam olsun kendisine. Ee, öncelikle bu gökkuşağının renklerine göre sırayla mantarları vuracakmışız. Öncelikle mor var. Dıştan mı iç, e, içten mi bilmiyorum. Ben içten başlayayım. Mor. Mavi şurada. Yeşil. Ee, sarı. Turuncu ve kırmızı. Kırmızı nerede? Diğeri nerede? Buraya mı saklandı? Göremiyor muyuz? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane işte. Açamadık. Dıştan iç olması gerekiyordu galiba. Ee, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane var işte. yedi renk yok ama orada. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor.
Bir de dıştan deneyelim. Kırmızı. Şu ne? Yeşil. Turuncu. Ha, problem şu, beş tane mantar var. Altıncı mantar nerede? Ha, buradaymış o da. Şundan dolayı göremiyormuşuz. Beceremedik. Bir daha deneyeceğiz. Öncelikle mor. Bu arada dışarıdan metal kesme sesi geliyor Allah'ım. Umarım videoya gelmiyordur. Video geliyorsa kusura bakmayın. Bakayım. Sanırım gelmiyor. Bu iyi haber. Ee, mor, mavi, yeşil, sarı, turuncu, kırmızı. Sanırım dıştan içe yapacağız. Tamam. Dıştan içe kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor. Güzel. Hadi gidelim anahtar yapalım. Şurayı da açalım. Bayağı da altınımız birikmiş aslında. Bu güzel bir şey. Çayımdan da bir yudumumu alayım. Bu arada Genshin Impact videoları da gelebilir. Çünkü benim bir hesabım var. Ama sıfırdan da başlamayı düşünüyorum açıkçası. Hem Genshin Impact'e sıfırdan başlayacağım hem de Honkai Impact'e sıfırdan başlayacağım. Ama onları şimdi değil de bilmiyorum, biraz daha yaza doğru mu yaparım? Sıfırdan başlama olaylarını yaza doğru yapabilirim ama e, video çekme olayını, yani kendi gelişmiş olan Genshin Impact hesabımı daha erken gösterebilirim. Onda takılmaca yapabiliriz yani. Seviye atlamak üzereyiz. Anahtarımızı da aldık. Hadi bakalım. Silindir şapka. Paralar. Oo, bu mükemmel bir şey. Abi şapkadan tavşan çıkardık yani, bu çok iyi bir şey.
Artık yüzde yüz daha değerli. kırk dörttü. kırk dört çıkmayacak artık. kırk beş olsun. Bekleyelim. doksan gelecek bize direkt. Evet, doksan geldi direkt. Paralarımız şu an yüzde yüz daha değerli. Hadi arazi satın alalım. Aha. Birisi var orada. İnşa et. Çiftçilik. Köprü. Şuradan yapalım. Hemen beceriyi de açalım. Şimdi ne yapıyoruz? Yavaştan acaba ne bileyim simyadır, şudur budur, cesaret, çiftçilik yapıları yüzde yirmi beş daha hızlı çalışır. Yok, buna ihtiyacımız yok da. Çiçek presini açar. Tüm yapılar yüzde on ihtimalle iki kat öğe üretir. Ee, bu bizim daha fazla para kazanma ihtimalimizi arttırıyor. Yani yüzde yüz değil artık kazandığımız paranın değeri yüzde yüz on artacak. Aslında tam olarak öyle değil de neyse işte. Ama bunun yerine kapitalizm, eşya satarken X P kazan, takas, pazarları açar, kumar, kollu makineleri açar, yönetim. Öğeler envanterden mahzene gönderilebilir. Mahzenlerde kilitli öge yuvaları olabilir. Şöyle yönetimi açıp aslında iki tane daha ekonomi e, alanında bir şey öğrensek. Burada ne öğreniyoruz? Mesela kapitalizmi açarken bir, iki, üç tane şey öğreneceğiz. Yani kapitalizmi açmak daha mantıklı olabilir. Ama kumarı açarsak da büyü kısmında bir şey daha öğrenmiş oluyoruz. Neyse biz ekonomiye gidelim ya. Ne çıktı? Maliye. Bankalar başka bankalarla bitişik olduğunda para üretme hızı yüzde elli artar. Bu çok iyi bir şey. İşte bir sonraki gideceğimiz durak bu olacak. Sanatçılık, işlenen eşyalar yüzde yirmi beş daha pahalıya satılır. Pazarlık, pazar fiyatlarını yüzde on beş düşürür. Bu çok iyi. Hadi yeni adamıza gidelim. Bu arada obeliskimiz bitmiş. Biraz da süre kaybettik oradan.
Bu obeliskin bitmesini beklemeyeceğim, yaklaşık dörde kadar falan herhalde. Devam ederiz. Seni gördüğüme sevindim dostum. Benim adım Ana Banana. Ne? Ana Banana mı? Bu çölde prenses olmak o kadar zor ki. Burada çiçek yetişmiyor. Çiçeksiz prenses mi olur? Çiçek istiyorsun. Al. Bunlar çok güzel. Sana minnettarım. Hayvanları sevdiğini umuyorum. Bununla daha fazla hayvan bulabilirsin. Ne bu? Ananın heyecanı. Ha, bunu bastığımız yerde herhalde şey çıkıyor. Tamam. Sen bana yardım ettin. Ben de sana edeceğim. Bana malzeme getirirsen senin için dokurum. Kraliyet kumaşı istiyor. Bu arada bu taşı kırmak daha mı zor, bana mı öyle geldi? Artık acı biberleri açtık. Artık e, bu yeni türde böcekleri de açtık. O böcekler ne için lazımdı? Orta boy çanta için lazım. Yok. Ne için lazım? Bir banka daha yapalım mı? Yani şu üst tarafı tamamen bankaya çevirebiliriz. Yani buraya bir üst yaparız, atıyorum şu üst kısma. Tamamen banka yaparız burayı. Hatta öyle bir şeye başlayalım. Şuradan ok yapalım da. Şöyle elli tane ok yapalım. Bir yandan oraya yapacak ne bileyim taş zemin yapalım. Şöyle bir yirmi tane.
Ee, niye basamıyorum? Basamıyorum. Okum da var. Okum envanterimde olmadığı için mi? Galiba o yüzden. E biz şeyi açmıştık. Mahzene gönderme olayını falan açmıştık. Mahzende de boş yer var. Açmadık mı onu? Neyi gönderelim oraya? Yakut'u gönderelim. Tamamını. Bunu alalım. Yosun illaki bir işimize yarıyordur. Atmayalım bence. Bir tanesini mi aldık cidden? Sağ tıka basmayı unutmuşum. Sakın ha. Bak bankama vurursan var ya seni mahvederim. Acıktık. Bu arada şunu bir araç çubuğundan kaldıralım da sonra <laughs> Druid parşömeninde olduğu gibi bir kaza yaşamayalım.
O zaman ben hafiften bu bölümü bitireyim. Süreyi kontrol ettim. Ee, ve bundan sonra hemen bir sonraki bölüme başlayacağım. O zaman hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.